Formula 1'de yeni çağ başlamış oldu. Haas 2022 F1 aracını tanıtan ilk takım oldu. Bu videoda hem Haas'ın 2022 aracı hakkında konuşacağız hem de Scuderia Ferrari'nin F1 75 motoru hakkında motor sesi yayınlandı. Bu konu hakkında da konuşacağız. Videonun başındayken şunu söylemek istiyorum. Haas herhangi bir lansman yapmadı. Bildiğiniz üzere sosyal medya üzerinden aracın görüntülerini yayınladı. Bu nedenle bir canlı yayın yapmadık. Fakat önümüzdeki hafta Aston Martin, Red Bull, McLaren gibi birçok takımın lansmanı olacak ve bunların hepsini Twitch kanalımdan canlı olarak takip edeceğiz. Bu nedenle yorumlar kısmındaki Twitch kanalımı takip etmeyi unutmayın. Ayrıyeten canlı yayınlara da başlayacağız F1 2021 oyununda. Bunun da bilgilendirmesini yapayım şimdiden. Ve tabii ki Şubat ve Mart aylarında oluşacak olan yoğunluk döneminde F1 ile ilgili tüm haberleri sizlere videolu olarak aktarmaya çalışacağım. Bunları kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı unutmayın lütfen. Ve videoya da beğeni atarsanız güzel olur. Yaz aylarına kadar 30.000 abone hedefimiz var. Şimdi Haas'ın 2022 aracına baktığımızda öyle devasa bir değişim göremiyoruz Silverstone'da tanıtılan araca göre. Bunun sebebi oldukça ortada. Takımlar ellerini açmak istemiyorlar. Yani şu anda gördüğümüz araç büyük ihtimalle testlerde bayağı bir değişecek. Bu şekilde piste çıkacaklarını pek sanmıyorum. Tabii ki gerçek araçla benzer noktalar var gibi, özellikle gövde bölümünde Silverstone'da tanıtılan basit modele göre oldukça farklı. Sadece bizim burada göremediğimiz noktalar işte difüzör kısmındaki yenilikler olsun, arka kanat, ön kanat. Burada bazı tasarımlar varsa takım bunları gizlemiş. Yani şu anda gördüğümüz aslında sadece bir demo gibi. Birçok takım bu şekilde yapacaktır ki Helmut Marko da Red Bull tarafında böyle olacağını söyledi. Şu anda gördüğümüz araç oldukça basit şekilde tanıtılmış. Lansmanı yapalım aradan çıksın şeklinde düşünülmüş bir araç gibi geliyor bana. Ve aracın burun yapısı daha farklı. Silverstone'da tanıtılan araca göre biraz daha farklı bir burun yapısı görüyoruz. Ve Haas'ın 2022 aracında dikkatimi çeken bir unsur oldu. Önceki videolarda Ferrari videosunda bahsetmiştim bu konudan. Daha önce yapılan haberlere göre 2022 araçları süspansiyon konusunda eski yapıya, yani pull rod süspansiyon yapısına dönecekti. Yani bu şekilde beklentiler vardı. Fakat Haas'a baktığımızda böyle bir durum görmüyoruz. Bunun sebebi bence, bana kalırsa, Ferrari pull rod süspansiyon yapısına geçeceği için Haas da muhtemelen aynı yapıyı kullanacak. Müşteri takımı olduğu için. Bunu gizlemek için, Ferrari'nin hamlesini gizlemek için bu yönü seçtiklerini düşünüyorum lansmanda.
Ama piste çıktığında yine bu şekilde olursa da şaşırmamak lazım. Ama çoğunluğun beklentisi 2015 yılında Ferrari'nin bıraktığı pull rod süspansiyon yapısına dönüş yapılması yönünde. Bunun sebebinin ise şu olduğu söyleniyor. 2022'de kurallar değiştiği için taban kısmı çok önemli. Ön taraftan gelen havanın alt tarafa doğru daha net şekilde yönlendirilmesini sağlıyormuş pull rod süspansiyon yapısı, yani hava akışının daha etkili şekilde gitmesini sağlıyormuş. Bu nedenle pull rod süspansiyon yapısının 2022'de moda olması bekleniyor birçok takım tarafından. Ama Haas bunu saklamış olabilir Ferrari'nin adımını gizlemek için. Ayrıyeten hava girişleri ilginç şekilde oldukça küçük. Sidepod tarafında girişler küçük ama sonrasında arkaya doğru genişleyen bir yapı görüyoruz. Bu da biraz ilginç bir tasarım olmuş açıkçası Haas tarafında. Araç şu anda biraz daha boş görünüyor 2021 araçlarına göre. Bu oldukça normal. 2021 ile 22 arasında araçlar bayağı bir sadeleştirildi. Bargeboard dediğimiz bölüm artık kaldırıldı. Bu nedenle araçlar biraz daha boş görünebilir gözünüze. Ama muhtemelen Bahreyn'deki testlerde yavaş yavaş gözlerimiz alışmaya başlayacak bu araçlara. Renk düzeni olarak ise büyük bir hayal kırıklığına uğradığımı söylemem lazım. Eğer ki bir değişiklik olmazsa oldukça basit bir renk düzenini görüyoruz. Hatta geçen seneyle aynı. Hiçbir değişiklik yok. Bu biraz hayal kırıklığına uğrattı. Söylentilere göre biraz daha mavi ağırlıklı araç görecektik ama geçen yılın aynısı var karşımızda. Bu akıllara şu soruyu getirdi. Sezon öncesinde F1 ve Liberty Media takımlara şu şekilde bir talimat vermiş diyelim. İspanya'da yapılacak testlerde aracın gerçek görüntüleri görünmeyecek. Mesela Ferrari iki farklı renk düzeniyle gelecekmiş. İspanya'da o aracı göremeyeceğimiz için biraz daha farklı bir kırmızı ton olacak. Bahreyn'de ise gerçek aracın renk düzenini göreceğiz. Acaba Haas da mı aynısını yapıyor? Bu da ihtimaller dahilinde. Belki de aracın gerçek renk düzeni bu değildir ama bu şekilde olma olasılığı da yüksek. Bunun sebebi ise tahmin edeceğiniz üzere Nikita Mazepin. Babasının bayağı bir etkisi var Haas'ın üzerinde finansal anlamda ve Rusya bayrağını bu şekilde gösteriyor olabilirler. Eğer ki renk düzeni değişmezse, tasarım değişmezse pek şaşıracağımı söyleyemem. İyi kötü 2022 aracının ilk görüntülerini görmüş olduk. Yani tamamıyla yeni bir araç diyemeyiz. Birçok parça gizlenmiş durumda. Umuyorum ki Haas biraz daha iyi bir sezon geçirebilir önümüzdeki sene. Çünkü Mick Schumacher'in neler yapabileceğini görmek istiyoruz. Eğer ki yine arka tarafta kaybolan bir araç görürsek hem Haas adına hem de pilotlar adına sıkıntı çıkabilir. Haas'ın zaten bütçe konusunda zorlandığı ortada. Takımın ileriye doğru bir adım atması gerekiyor. En kötü ihtimalle bir 2019-2016 sezonu geçirmesi lazım ki Haas'ın toparlanması mümkün olsun. Bu sene ileriye doğru bir adım atmak zorundalar. 2020 ve 2021'de neredeyse hiçbir gelişim yapmadılar. 2 senedir bu araç üzerinde çalışıyorlar. Büyük ihtimalle yine Ferrari'ye oldukça yakın olacaklar. Süspansiyon tarafında, motor tarafında tabii ki yine Ferrari ortaklığı mevcut.
Ama Haas'la Ferrari biraz daha yakın bir ilişkiye sahip. Alfa Romeo Ferrari ilişkisi ise biraz daha farklı. Mesela bu sene Alfa Romeo kendi arka süspansiyon tasarımını üretecek. Bu da takıma kendi tasarımını üretme şansı verecek. Haas'ta durum öyle değil. Çünkü bütçe anlamında Alfa Romeo'ya göre biraz daha geride Haas. Bu nedenle Ferrari'ye biraz daha bağlı olacaktır. 2022 araçlarının en büyük özelliği yer etkisi. 80'li yıllarda kullanılan yer etkisi geri dönecek ve araçların yere basma gücü çok büyük oranda yer etkisiyle üretilecek. Yani bargeboard tarafı olsun, ön kanat tarafındaki basitleştirme olsun, burada oluşan yere basma kaybı yer etkisiyle geri kazanılmaya çalışılacak. Ve ayrıyeten yeni lastikler, yeni jantlar ve jant kapakları olacak. Bunların hepsi araç takibini kolaylaştırmak için yapılan değişiklikler. DRS yine araçlarda yer almaya devam edecek. Kademeli olarak kaldırmayı düşünüyorlar eğer ki araçları takip etmek kolaylaşırsa. Fakat Nico Hülkenberg'in açıklamasına göre araçların kirli hava etkisi devam edecek. Tabi bu kendi yorumu Hülkenberg'in. Simülatördeki geri bildirimlerine göre 2022 araçları halen daha yüksek seviyede yere basma gücü üretiyormuş. Bu nedenle Hülkenberg'in yorumu bu yönde. Evet, böylelikle ilk defa 2022 aracını görmüş olduk. Bu araç hakkındaki yorumlarınızı da bekliyorum yorumlar kısmına. Şimdi gelelim Ferrari'ye. Ferrari F1 75 aracının motor sesini yayınladı. İlk defa güç ünitesini çalıştırdılar. Ferrari 2022'de şasi aerodinami ve özellikle motor konusunda büyük bir gelişim umuduyla geliyor. Ve oldukça fazla beklentilere sahibiz. Ferrari tarafında 2 yıldır 2022'ye hazırlanıyorlar ve benim de beklentim kendilerinden oldukça yüksek. Çünkü bu kadar kaynak ve çalışmanın sonucunda ön tarafa dönmelerini bekliyorum ki Red Bull tarafı da aynı şekilde açıklamalar yaptı. Ferrari'nin 2022 aracı hakkında oldukça detaylı videolar hazırladım. Onlara da sağ üst taraftaki karttan ulaşabilirsiniz. Araç yine tanıtıldığında, lansmanı yapıldığında hem Twitch kanalımdan takip edeceğiz hem de YouTube'da aracın görünüşü hakkında, tasarımı hakkında videolar kanalımda olacak. Şimdi sizi Ferrari F1 75'in güç ünitesi sesiyle baş başa bırakıyorum. Sonrasında videonun sonuna geleceğiz. Umuyorum ki bu video hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi 2022 gelişmelerini takip etmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Twitch kanalımı da takip edebilirsiniz. Beni sosyal medya hesaplarımdan, Twitter ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Yorumlara görüşlerinizi bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.